Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Günümüz bereketli, kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup, selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife ve üç İhlas-ı Şerif okuyalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde inşallah dünyaya büyük bir faziletler medeniyeti ikram eden asr-ı saadet toplumundan bahsetmeye devam edeceğiz. Cahiliye döneminde yardımlaşma ve dayanışma temayülü kişinin tabi olduğu kavmin dışına taşmazdı. Cahiliye insanı başkalarına kan bağı bakımından uzaklığı nispetinde acımasızdı, onlara karşı merhametsizdi. Onun gözünde başka insan ve varlıklar kendisine fayda sağladığı nispette değerliydi. Bu sebeple cahiliye devrinde başkalarının malını gasp etmek hususunda insanları durdurabilecek herhangi bir sınır tanınmıyordu. Ellerinden gelirse çalıştırdıkları kişilerin ücretlerini gasp etmekten bile hiç çekinmezlerdi. İslam, yardımlaşma ve dayanışma temayülünü, bu dayanışma faaliyetlerini kabile taassubundan kurtararak ahlaki prensiplerle yücelen bir insan sevgisi ve merhamet duygusu üzerine kurdu. İslam inancı etrafında toplanan bütün insanlara kardeş nazarıyla bakmayı ve onları bir bedenin muhtelif uzuvları gibi görmeyi öğretti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kardeşin zalim de olsa, mazlum da olsa ona yardım et buyurmuştu. Ashabtan birisi, Ya Resulallah, kardeşim mazlumsa ona yardım edeyim. Ancak zalimse nasıl yardım edebilirim ki diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İslami anlayışın inceliklerinden birini gösteren şu muhteşem cevabı verdi.
Onu zulümden alıkoyar, zulmüne mani olursan, şüphesiz ki bu ona yardım etmek demektir. İslam, cahiliye ahlakındaki yanlış yardım anlayışını da düzeltmek suretiyle özüne döndürmüştü. Artık sadece iyilik ve takva hususunda yardımlaşmak vardı. Kötülük ve düşmanlık hususunda yardımlaşmak kesin bir surette yasaklanmıştı. Efendimizin büyük mucizesi hiç şüphesiz asr-ı saadet insanını inşa etmesiydi. İslam hukuku metodolojisinin en mühim simalarından birisi olan Karafi şu tespitte e, bulunuyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hiçbir mucizesi olmasaydı yetiştirmiş olduğu ashab-ı kiram onun nübüvvetini, peygamberliğini ispata kafi gelirdi. Resulullah Efendimizin insanlığa getirdiği ilahi ahlak ve onun zahiri terbiyesiyle batıni tesiri öyle bir iksirdi ki daha evvel yarı vahşi, çoğu insanlıktan habersiz cahiliye toplumu çok kısa bir sürede insanlık tarihinin hala gıpta ettiği sahabe hüviyetiyle hayal ötesi bir faziletler medeniyeti meydana getirdi. Cahil ve cani insanlar kültürlü, vahşi kimseler medeni, mücrim ve süfli karakterli kişiler müttaki, yani Allah sevgisi ve korkusuyla yaşayan fevkalade salih ve rikkati kalbiye sahibi, yani hassas, ince ruhlu insanlar haline geldiler. Bir insan düşünün ki kız çocuğunu annesinin yüreğinden binbir ızdırapla sökerek diri diri toprağa gömebilecek kadar kalbi taşlaşmış ve vahşi tabiatlı. Sahip olduğu köleyi herhangi bir maddi eşya gibi basit bir mal olarak görüp ona insanlık dışı muameleleri reva görecek kadar zalim. İşte böylesine kaba ve cahil insanlar İslam'a girip hidayet bulduktan sonra ilimde, ahlakta, edepte, vicdanda derinleşerek insanlıkta bir faziletler medeniyeti meydana getirdiler. Cahiliye devrindeyken insanlık ve medeniyet seviyesi bakımından dibe vurmuş olan bu insanlar, İslam ahlakıyla, İslam ahkamıyla, hükümleriyle ve ahlakıyla yaşamaya başlayınca adeta Everest tepesinin zirvesi gibi yüksek bir seviyeye ulaştılar. Asırlar boyu kayda değer bir tek adam yetiştirememiş olan cahiliye toplumu, Resulullah Efendimizin manevi eğitimi ve irşadı sayesinde ulvi vasıflarla bezenmiş, süslenmiş, insanlığa örnek olabilecek çapta pek çok abide şahsiyetler çıkardı. Ve onlar Kur'an ve sünnetten aldıkları feyzi birer iman, ilim ve irfan meşalesi halinde dünyanın dört bir bucağına taşıdılar. Yorulmadılar, bezginlik de göstermediler. Gönüller bir dergah haline geldi. Kalpler Halık'ın nazarıyla, yaratıcının nazarıyla mahlukata bakış tarzı kazandı. Çöle inen nur, sonsuzluğu rahmet kanatları altına alarak bütün insanlığa hak ve adalet dağıttı, hak ve adalet tevzi etti. İnsanlık alemi için en mükemmel bir örnek olan Allah Resulü'nün terbiyesinde yetişen asr-ı saadetin müminleri, Allah ve Resulü'nü sadece zahiren değil, kalben de tanıyan ilim, irfan, merhamet, nezaket ve zerafet toplumuydu. O devir derin bir tefekkür devri, Cenab-ı Hakk'ı ve Resulünü yakından tanıma devriydi. Sahabe-i kiram düşüncenin ve idealin merkezine tevhidi yerleştirdi. Dünyevi menfaatleri, nefsani ihtirasları, kalplerde yer eden heva ve heves ilahlarını bertaraf etmeye muvaffak oldu. Mal ve can gaye olmaktan çıkıp vasıta haline geldi. İmanın lezzeti tadıldı. Merhamet enginleşti. Hizmet bir hayat tarzı oldu. Büyük bir gayret ve fedakarlıkla İslam şahsiyeti sergilendi. Öyle ki sahabi bildiği bir hadisi şerifi doğrulatabilmek için bir aylık yol gidip pek çok meşakkatlere katlandığı halde atını boş yem torbasıyla aldatarak kendisine çağıran bir raviyi onun karakterinin zayıflığı sebebiyle ondan hadis almadı. Tabiinin büyük imamlarından Ebul Aliye de bu İslami hassasiyetin bir misalini şöyle anlatır. Der ki, biz kendisinden hadis almak için bir kişinin yanına gittiğimizde onun namaz kılışına bakardık. Eğer o namazını güzel kılarsa diğer işlerini de güzel yapar diyerek yanına otururduk. Namazını kötü kılarsa o diğer işlerini de kötü yapar diyerek onun yanından kalkardık. Muhterem kardeşlerim, ashab-ı kiramda Allah, kainat ve nefs üzerinde yeni bir anlayış meydana gelmişti.
Güneşin küçücük bir aynaya aksetmesi misali, güçleri yettiği ölçüde Allah Resulü'nün haliyle hallenebilmek, onların en yüce gayeleri olmuştu. Bu sayede onların hayatında hayır ve hak bütün güzelliğiyle, şer ve batıl da bütün çirkinliğiyle netleşti. Her davranış ve her nefeste Allah rızasını aramak onların bir hayat düsturu haline geldi. Onlar cömertti. Onlar merhametliydi, hizmet ehliydi, fedakardı, diğergamdı, İsar ehliydi. Yani kardeşini kendisine tercih ederlerdi. İbadet iştiyakıyla doluydu. Sahabe-i kiram Mekke'de bir iman imtihanı yaşadı. İmanına engel teşkil edecek bütün manileri bertaraf etti, ortadan kaldırdı. İslam kimliğini sergileyebilmek uğruna an geldi, malını, yeri geldi, canını feda etti. Mekke'de yaşanan imanın vecd ve heyecanı, Medine'deki emsalsiz medeniyet gelişiminin, inkişafının gönül dokusunu ve manevi altyapısını hazırladı. Böylece Allah'ın bütün mahlukatına huzur veren bir İslam toplumu inşa edildi. Fitne ateşiyle kavrulan çöller sükûn buldu. Ağaçlar bile huzura erdi. Yeşillikler arttı. Gereksiz yere yaş bir dal koparmak yasaklandı. İslam'ın getirdiği hak ve hukuk anlayışıyla insanlık gibi nebatat yani bitkiler, hayvanlar bile zulümden kurtuldu. Huzura kavuştu. İslam sabahın fecri gibi hızla yayıldı. Medine'de kurulan ve yaklaşık dört yüz aileden meydana gelen küçük İslami site devletinin hudutları, sınırları on senede Irak'a ve Filistin'e ulaştı. Allah Resulü'nün vefatı esnasında İslam orduları Bizans ve İran'la harp etmekteydi. Lakin ashabın on sene evvelki hali, tavrı, yaşayış tarzı, refah seviyesi ve evlerinin hendesesi değişmemişti. Riyazat halinde yaşamaya devam ediyorlardı. Aşırı tüketim, oburluk, lüks ve gösteriş sahabe toplumunun tanımadığı bir hayat tarzıydı. Onlar daima yarın bu nefsin konağı mezar olacaktır idraki içindeydiler.
Bu sebeple dünyanın nimetlerini kendi nefislerine tahsis etmekten ve haddinden fazla kullanmaktan daima imtina ettiler, kaçındılar. İmanın lezzet ve heyecanı ile bu nimetleri insanlığın hidayet ve saadeti için vasıta olarak kullandılar. Hayatlarını Allah'ın rızasını kazanma istikametinde şekillendirdiler. Nitekim İslam'ın mazlum, ezilmiş, dışlanmış ve sömürülmüş insan toplulukları arasında sabahın fecri gibi süratle ve berrak bir şekilde yayılmasının başlıca sebeplerinden biri de ashabın ulaştığı her yerde mükemmel bir İslam kimliği, şahsiyeti ve karakteri sergilemesiydi. Zira Allah Resulü'nün has talebeleri, bu güzide talebeleri olan ashab-ı kiram, Allah'ın kullarına Cenab-ı Hakk'ın şefkat ve merhamet nazarı ile bakan, diğergam, dürüst, adil, gani gönüllü, tebliğ heyecanıyla dolu müstesna müminlerdi. Onlar dostluğun merkezine Allah ve Resulünü yerleştirmişlerdi. Böylece okuma yazma dahi bilmeyen bu toplum medeniyette zirveleşmişti. Zira gönüller daima Allah bizden ne ister? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi nasıl görmek ister? Düşüncesinin ulvi heyecanı içindeydi. Onlar aklın, ruhun ve nefsin ulaşabileceği son noktaya ulaştılar. Nefs-i emmarenin şerrinden kurtulup nefsi kamileye e, nail oldular. Nefislerini sorgulayan insanlar haline geldiler. Nefsani arzularını körelttiler. Fıtrattan gelen yüce istidatlarını, ulvi istidatlarını e, geliştirerek, tekamül ettirerek Hakka vuslat yolunda mesafe aldılar. Vahşi, bedevi insanlar melekler misali latif bir hale büründüler. Cehalet ve zulüm bakımından tabiri caizse Hint okyanusunun dibindeki insanlar Allah Resulü'nün kalbi dokusundan hisse alarak merhamette, şefkatte, Halik'in nazarıyla mahlukata bakışta zirveleştiler. Annesinin yüreğinden kopararak kızını diri diri gömmeye götüren vahşi ve merhametsiz insan, İslam'dan sonra gözyaşıyla iki büklüm olan bir şefkat meleği haline geldi. Gönüller yorgun sinelerin huzur ve teselli bulduğu bir dergah oldu. Kalpler dul, yetim ve kimsesiz için sığınak ve barınak oldu.
İslam'dan önceki katı yürekli Ömer, İslam'dan sonra rakik kalpli, ince hassas yürekli Hazreti Ömer oldu. Fırat'ın kenarında bir kuzu zayi olsa, bu sebeple Allah'ın beni hesaba çekmesinden korkarım diyebilecek kadar ulvi bir tefekkür ve tahassüs derinliğine ulaştı. Geceleri sırtında un çuvalıyla matemlilerin civarında gezer oldu. Ümmetin huzur ve saadeti için duyduğu mesuliyet duygusu kendisinin en büyük problemi haline geldi. Diğer bir misal de Abdullah İbni Mesud Hazretleridir. Bedir'de yere yıkılmış olan Ebu Cehil'in üzerine çıkıp göğsüne oturduğunda can vermek üzere olan bu azgın müşrik, çok yüksek ve sarp bir tepeye çıktın ey basit ve zavallı koyun çobanı diye ona hakaret etmişti. Yani o mazisi itibarıyla insanlar tarafından hakir görülen, küçük görülen basit bir koyun çobanıydı. Hidayete kavuşup Resulullah'ın rahle-i tedrisinden geçince, terbiyesinden geçince gönlü derya haline geldi. İnceldi, derinleşti, kalbi ilahi tecellilere makes oldu. İşte büyük bir hukuk ekolü olan meşhur Küfe Mektebi bu şanlı sahabinin eseridir. Fıkıh ilmini ilk kez vaz eden, ortaya koyan alim olarak bilinen İmam-ı Azam Ebu Hanife ve birçok müçtehit bu mektebin talebesiydi. Bu mektepte böylesine muazzam dehalar yetişti. Öyle ki dünyaca meşhur hukukçular olarak tanınan Solon ve Hammurabi Ebu Hanife'ye çırak bile olamazlar. Şu anda hangi İslami ilim dalına bakarsak en başta o mübarek sahabinin yani Abdullah İbni Mesud'un ismini görürüz. Onlar Kur'an mucizesinin canlı birer misaliydiler. Onlar firaset, dirayet ve insani değerleri temsilde zirveye ulaşmış, insanlığın fazilet zirvesi olmuşlardı. O devirde mümini kemale erdiren akıl ve kalp fonksiyonları büyük bir ahenk içinde ve müştereken kullanıldı. Müminde heyecan ve aşk unsuru canlı tutularak tefekkür derinleşti.
İnsanlar bu cihanın bir imtihan dershanesi olduğunun idraki içinde yaşadılar. Kalpleri ilahi azamet ve kudret akışlarına aşina oldu. Emri bil maruf ve nehy anil münker için Çin'e, Semerkand'a yaptıkları yolculuklarında hiç yorulmadılar, usanmadılar. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayınız ayeti kerimesinin tesiriyle Allah'ın emirlerini yaymak için, emri bil maruftan uzak kalmamak için Ebu Eyyub el-Ensari seksen küsür yaşındayken İstanbul'a sefer etti. Fani bedeni İstanbul'a ulvi bir hatıra ve bereket oldu. Arkasından gelen emsalleri de Endülüs'e kadar hidayet tevzi ettiler. Tabiinden Ukbe bin Nafi Emeviler zamanında Afrika'ya gönderildi. Ukbe radıyallahu anh Kayrevan bölgesini zapt etti. Züheyr bin Kays'ı oraya idareci tayin etti. Ona ben nefsimi Allah Teala'ya sattım. Allah'ı inkar edenlerle cihad etmeye sonsuza kadar devam edeceğim diyerek kendisinden sonra yapılmasını istediği şeyleri vasiyet etti. Ukbe Hazretleri büyük bir iştiyak ve fedakarlıkla fetihlere devam ederken karşısına okyanus çıktı. Atını okyanusa sürüp, Ya Rabbi, şu okyanus olmasaydı senin yolunda cihad ederek önümdeki beldelerde ilerlemeye devam ederdim dedi. Onlardan asırlar sonra gelen ve dört yüz atlıyla temelleri atılan Osmanlı Devleti'nin ilk üç asrı ise adeta sahabe devrinin zaman zaman tekrarlanan bir misaliydi. Önceleri koyu karanlıklar içinde yaşayan cahiliye toplumu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irşadıyla, terbiyesiyle gerçek bilenler haline geldi. Geceler gündüze döndü. Kışlar bahar oldu. Tefekkür gelişti. İnsan vücudunun bir damla sudan, kuşun basit bir yumurtadan, ağacın ve meyvelerin yok kadar bir çekirdekten meydana gelişleri ve emsalleri üzerinde derin derin tefekkürler başladı. Hayat Allah rızasına endekslendi. Merhamet, şefkat, hakkı tevzideki derinlik zirveleşti. Hasılı sonuç olarak Cenab-ı Hak kudretini bir kez daha göstererek ümmi, yani okuma yazma bilmeyen bir peygambere bütün insanlığa hakkı ve hayrı öğretecek en yüce ahlakı lütfetmiştir.
Bu yüce ahlakı Peygamber Efendimizin emsalsiz örnek şahsiyeti üzerinde sergilemek suretiyle de murad ettiği kamil insan modelinin ne olduğunu, kısacası asr-ı saadet toplumunu tatbiki bir şekilde insanlığa sunmuştur. Cenab-ı Hak bizlere asr-ı saadet toplumunun insanlığa sunduğu o faziletler medeniyetinden hisseler almayı lütfetsin, kerem etsin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.